Nakşibendi tarikatının bir kolu olan Menzil Cemaati lideri Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni tedavi gördüğü hastanede bugün hayatını kaybetti. Cemaatten yapılan açıklamada cenazenin menzilde defnedileceği belirtildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Menzil Cemaati'nin lideri olan ve cemaat mensuplarının Gavs olarak adlandırdığı Menzil Şeyhi Abdülbaki Erol hayatını kaybetti. Menzil Şeyhi Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni ismini kullanan ve daha çok bu isimle anılan Erol bir süredir sağlık sorunları yaşıyordu. Erol bugün saat 14'te tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Cemaatten yapılan açıklamada sağlık sorunu olanların kadın ve çocukların yoğunlukla etkilenmemeleri için taziye ziyaretlerini ertelemeleri istendi. Öte yandan yapılan duyuruda şu ifadeler yer aldı. Gavs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni Hazretlerinin cenaze namazı menzilde kılınacaktır. Lütfen hastaneye gelerek yoğunluk oluşturmayalım. Cenaze namazına iştirak etmek isteyen kardeşlerimiz mümkün olduğunca toplu bir şekilde menzile gidebilirler. Karayoluyla gideceksek navigasyon uygulamaları üzerinden trafik durumunu takip edelim. Uygun güzergahları kullanalım. Cenaze namazına yetişmek için süratli araç kullanmayalım. Trafik kurallarına uyalım. Cenaze namazına yetişemediğimiz için üzülmeyelim. Gavs-ı Sani Hazretleri'nin aile fertleri menzilde taziyeleri kabul etmeye devam edecektir ifadeleri yer aldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.